Şimdi bizim toplumumuzda, topraklarımızda bu biraz canlı ve yaşayan bir şey. Neden canlı ve yaşayan bir şey biliyor musunuz? Çünkü bizim topraklarımızda çok savaşlar olmuş ve çok fazla erkek kaybı var.
Hmm.
Bizim kolektif bilinç dışımızda ciddi anlamda bir erkeksizlik sorunu var. Çünkü kadınların erkekleşmek zorunda kaldığı ve toplumda uzun yıllar, hatta hani ben bir şey okumuştum, çok şaşırmıştım. Yani 23 yıl hiç erkek gömülmeyen köyler var. Yani Kurtuluş Savaşı zamanında çok ciddi bir kayıp ve bu kadar yıl hiç erkek gömülmeyen bir köyün olması durumu yani. Bu gerçekten beni çok şaşırtmıştı. Şimdi bunlar sosyolojiye işliyor tabii. Yani o babasız bir toplumun çokluğu, ondan sonra kadınların erkeklere düşen rollerin içine de girmek zorunda kaldıkları yerler falan var. Şimdi tabii ki doğa artık bir doğasına dönmesi gereken bir kadın doğası var. Yani hani artık erkeği de kadın da yüklenmediği bir yer, sadece kadın olduğu bir yer aslında var. E, devamlı olarak kadını daha da dişil ol, daha da dişil ola davet etmek erkeklere yarayan bir endüstriyel yapıya dönüşüyor gibi görünse de aslında erkekleri biyolojik olarak bozuyor.
Prenses erkekler diye bir şey çıktı yani ne olduğunu bir türlü çözemedim, ben anlayamıyorum ama prenses erkekler de buradan çıktı herhalde.
Evet evet. Yani bu prenses erkeği ben de pek şey yapamıyorum yani, ama bu var, bu gerçek. Şimdi rol karmaşası özellikle biyoloji bunu kaldırmıyor. Neyden bahsediyorum? Aslında hormon dağılımından bahsediyorum. Kadının çokça yük aldığı durumlarda.